Siz de ücretsiz bir şekilde Robux kazanmak istiyorsanız keypoints nokta com'a girerek günlük anketleri çözebilirsiniz ve Robux'unuzu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Sitenin linki açıklama kısmında bulabilirsiniz. Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte RUKİRY AXE nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Ama videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız çok sevinirim ve videoda yorum atabilirsiniz, Discord'umuza gelebilirsiniz. Şimdi hemen arkadaşlar başlayalım. Bir tane araca ihtiyacınız var. Ee, anlatacağım şimdi. üç tane market var. üç tane markette de eşyalar var. O eşyaları almanız gerekiyor. Şimdi ben birinci eşyayı almaya gidiyorum hemen. Normal Woodrus'ta birinci eşyamız. Hemen şuradan göstereceğim. Bakın şurada e, kum torbası var. Bunu almamız gerekiyor. Bu bin altı yüz liraydı. Hemen şuradan alalım. Kaç tane yapacaksanız her eşyadan da o kadar alın yani. Mesela iki tane yapacaksanız bundan iki tane almanız gerekiyor. Ben göstermelik olarak bir tane alacağım. Hemen şunu alalım. Arabamıza yükleyelim şunu. Şimdi diğer eşya köprünün karşı tarafında. Oradan geçmemiz gerekiyor. Şuna hemen gidelim. Hemen şuradan gidiyoruz arkadaşlar. Ve Discord'umuza gelebilirsiniz. Discord'da da oyunlar falan oynuyoruz. Şimdi köprü şu anda kapalı. Ben şunu hemen açacağım. Buradan direkt konuşup e, köprüyü indirebiliyorsunuz. Bu köprünün altında oyunun en değerli odunu var. E, isterseniz yani bu videoya bir elli like falan gelirse o odunu da almaya gösterebilirim yani. Şimdi şu köprü insin aşağı. Eşyamıza düşmedi. Bakın şimdi burada yoldan sağ tarafta bir tane dükkan var. Oraya gideceğiz. Bakın şurada gördüğünüz gibi dükkan açık şu anda. Geceleri dükkanlar kapalı oluyor. O yüzden gündüzleri yapmanız daha iyi olur. Bakın şurada direkt karşıda gördüğünüz gibi ışık var. Hemen onu da alacağız. Ve bu da iki bin altı yüz. Hemen şunu da alalım ve son eşyamızın olduğu yere gidelim arkadaşlar. Şuraya koyalım. Hemen oraya gidiyoruz şimdi. O da e, böyle odundan yapılmış bir yer var. Dinamit falan satılan yerde. Orada da e, Cadılar Bayramı'nda falan hediye paketi falan satılıyor. Yılbaşının hediye paketi, Cadılar Bayramı'nda ise bal kabağı falan satılıyor. Direkt şuradan geçelim. Oraya uzatmayalım. Bakın direkt karşıda gördüğünüz gibi. Oradan da bir dinamit ve bir tane şey alacağız. Kutu alacağız. Tamam. Bakın e, bu, bu gerekiyor bize ve oraya girmemiz için de şuradaki dinamit gerekiyor. Ondan da alacağım şimdi. Şimdi hemen alalım. Bu üç bin iki yüz abi. Baltanın maliyeti e, bin altı yüz, altı bin falan ediyor ya düz hesap. Şunu da koyalım. yedi bin falan ediyor. Bu da iki yüz yirmi. Ya on bin liradan satarsanız onu böyle yaparsanız bayağı bir kar elde edersiniz. Ben iki tane alacağım ne olur ne olmaz diye. O yüzden şunu da yedek yanımıza alalım.
Bir de arkadaşlar bu videoya like atabilirsiniz. Hemen şuradan şunları da alalım. Arabamıza yerleştirelim. Şunu da alalım. Ve buradan sonra karlı bölgeye gideceğiz. Şunu da koyduk, tamam. Şimdi karlı bölgeye gideceğiz arkadaşlar. Ben buraları belki müzik eklerim. Çünkü uzun olacak biraz.
Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though. You don't have to play the hero. 'Cause I got you like you got me. When the earth shakes, when the bombs scream, until our last breath, every heartbeat. You know I'll come running.
Ne oldu Kerem? Ne oldu?
You go to war, then I'm going with you. Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do. When you sound the alarm and the chaos is rising, leading the charge, yeah, I'm coming and I'm fighting.
Ne? Ne? Ha?
Swear on the breath that I breathe, I'll never retreat, yeah, I'll be your army.
Ne oldu? Süt mü? Tamam bekle. Ve arkadaşlar ben bunu aldım, hemen şurada kayaların arasına koyacağım. Ama e, ortalayarak koyun çünkü bazı kayalar patlar, bazı kayalar patlamaz, o yüzden. Ben de iki dinamit olduğu için ben rastgele koysam olur yani burada. Ben direkt şuraya koydum ve detonate yaptım, patlatıyorum onu, uzaklaşın yoksa siz de ölebilirsiniz. Canınız gidiyor yani. Ve bakın şu kaya, ha, bakın şu kaya oynamadı mesela. O aşağıda olsaydı giremezdik. Yani şuraya gidelim. üç tane eşyamızı aldık. Biri kum torbası, biri ışık. Diğeri de e, larva balık yemi işte. Swarm bir şey yazıyordu. Bakın buradan dümdüz gidiyoruz ve karşı şurada bir tane yer var. Oraya gideceğiz. Ve bakın arkadaşlar burada bakın şurada kırmızı bir kartal işareti var. Buraya geleceğiz. Ben şunun yanına tüm eşyalarımı e, koyacağım. Burada bir gizli kapak var. Şimdi bu kapağı açacağım. Şunu şuradan getirelim. Bakın kapak burada. Direkt eşyaları ben buradan içeriye atıyorum. Siz de buradan eşyalar aşağı atın. Şunu atamadım.
Bakın şurada kapağı açtım ve bakın direkt logonun altında bakın şurada bir kapak var. Şurada açıyorum hemen ve ben de aşağı girdim. Bakın gördüğünüz gibi burada gizli bir yer var. Buranın ne olduğunu bilmiyorum ama ben burada bayağı balta yaptım. Bunların hepsinin paketlerini açacağız, açacağız arkadaşlar. Şunu açalım. Ben bunların sırasını bilmiyorum ama yapabilirim yani. Şunu da açtık, tamam. Şimdi bu büyük ihtimalle bunun. Şu ampul bunun. Ben böyle hatırlıyorum. Bu da bunun. Bakalım balta geliyor mu, gelmiyor. Yanlış koymuşuz. Bu tam tersi olacak galiba. Şunu şöyle alalım. Ampul biraz zor. Heh, tamam. Ve yine olmadı. O zaman şunu buna yer değiştirelim. Kum torbası gitti ya. Şunu şuna koyalım. Ve şunu da şuraya koyalım. Ve oldu arkadaşlar, bakın müziği dinleyin. Ve baltamız geliyor. Bakın gördüğünüz balta burada. Ve ben de bunu alıyorum şimdi. Müzik gitsin. Ve arkadaşlar balta bu şekilde. Buna E basarak direkt alabiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi aldım. Video bu kadar, like atıp abone olursanız sevinirim ve videoda yorum atmayı unutmayın ve Discord'da da gelebilirsiniz arkadaşlar. Ve kiwipoints nokta com'dan Robux kazanabilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.